Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 boyutlu tasarımlarımızı nasıl baskıya hazırlayacağımızı göstereceğim. Cura programını kullanacağız. Cura programı yaptığınız 3 boyutlu tasarımları baskıya hazırlar. Yaptığınız 3 boyutlu tasarımları dilimler. Biraz size programı tanıtayım. Buradan 3 boyutlu yazıcınızı seçebilir, yeni bir yazıcı ekleyebilirsiniz. Öncelikle yapmış olduğumuz bu dosyayı indireceğim. Bunu düzenle diyorum. Ardından dışa aktar diyorum. STL uzantılı olarak indireceğim. Dosyayı indirdim. Şimdi Cura programımıza dönelim. Dosyayı buradan ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi dosyamız geldi ama küçük gözüküyor. Şuradan boyutunu ayarlayabiliriz veya buradan da ayarlayabiliriz. Bu şekilde daha iyi. Buradan 3 boyutlu nesnemizin ayarlarını değiştirebiliriz. Ardından dilimleme işlemine başlayalım. 12 saat 5 dakika içerisinde 3 boyutlu tasarımımız tamamlanacak. 7,5 metre filament harcanacak. Bunları gösteriyor bize. Ön izlemesine bakalım. Çalışma prensibini görelim burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde önce çizmeye başlıyor. İlk katmanını oluşturuyor. Ardından girerek tamamlanıyor. Bir de burada bakalım. Zikzaklar çiziyor. En son sanırım diğer kulak kısmını tamamlayacak. Çalışma prensibi bu şekilde. Dosyamızı kaydedelim. G-code file dosyasını seçiyoruz. Böylelikle 3 boyutlu yazıcıya aktarabiliriz. Kaydet diyelim. Bu şekilde kaydedildi. Daha sonra bir USB yardımıyla 3 boyutlu yazıcınıza aktarabilirsiniz. Ve 3 boyutlu yazıcıdan ürününüzü alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerimiz bu kadardı.